Merhaba arkadaşlar. Bugün iki tane küçük Marvel fasikülünü tanıtacağım. Çizgi roman tanıtımlarının bir bölümünde. Tanıtacağım kitaplar Avengers bebekleri ve X bebekleri ve Küçük Avengers vs X Marvel. Şöyle kitapları göstereyim. Biri bu. Bir diğeri de bu fasikül. Bir tanesi Avengers bebekleri ve X bebekleri. Diğeri de Küçük Avengers ve X Marvels. Marvel isimli iki tane kitap. Yazarları aynı. Hikayeler de aslında karikatürümsü X-Men ve Avengers'ın bebekleri, bebek hallerinin kapışmalarını anlatıyor. Şöyle öncelikle biraz çizimlerini göstereyim. Çizimleri karikatür tarzında iki kitapta da. Şöyle çizimlerini göstereyim. Spoiler vermeden tanıtacağım. Çok spoiler verecek bir şey yok zaten ama şu tarz çizimleri görebiliyoruz değil mi? Güzel bir halk çizimi gösterdik. Şurada da yine birkaç kapışma sahnesi göstereyim. Şu şekilde. Şu şekilde gösterebiliriz. Şu kitapta, şu fasikülle, buradaki konu aslında, işte bunun içinde farklı bir takım hikayeler de var. İşte bir tane X-Men hikayesi var. Çocuk olmayan X-Men hikayesi var. Bir tane Spider-Man'in hikayesi var. Yine bu hikayeler troll hikayeler aslında. Mizah amaçlı hikayeler bunlar da. Ama içindeki çocuk olan hikayeyi ben tanıtacağım daha ziyade. Kaptan Amerika'nın bebek halinin oyuncaklarından bir tanesini X-Men'in lideri Cyclops çalıyor. Ve bunun üzerine X-Men bebekleriyle Avengers'ın bebekleri birbirlerine giriyorlar. Çalınan oyuncak ayıyı kapmak için. Böyle keyifli bir hikaye. Tabii ki kan, küfür yok. Böyle masum bir savaş veriyorlar. Bu hikaye biraz daha uzun. Bebekler üzerinden ilerleyen bu fasikül biraz daha uzun. Bu fasikülde de aslında olay. Bence bu arada bu oyuncağın çalındığı şu fasiküldeki hikaye daha keyifli, daha eğlenceli bir hikaye. Daha tek atımlık, daha hızlı gidiyor.
Bu fasikülde ise bunların adları birbirine çok benzer olduğu için adlarıyla ayıramıyorum maalesef. Hani göstermem gerekiyor. Bu fasikülde ise mahalleye X bebeklerin, işte Marvel bebeklerinin olduğu mahalleye iki tane yeni çocuk taşınıyor. Bunlar ikizler, bir kız bir erkek. Ve herkes bunları kapmaya çalışıyor. Kendi takımlarını almaya çalışıyor. Çok havalı buluyorlar ikiz olmalarını. Dolayısıyla X-Men bebekleri işte hadi bize katılın, hadi bize takılın diyor. İşte Avengers hadi gelin bize, bizimle takılın diyor. Böyle böyle birbirleriyle kapışıyorlar. Guardians of Galaxy de giriyor işin içine falan. Böyle işte çocuklar arada dönüşüyorlar. Arada mutanta dönüşüyorlar. Arada Avengers üyesi haline geliyorlar falan. Böyle ilginç, işte çerezlik, eğlencelik bir durumu var hikayenin. Ben beğendim. Bence alınabilir. Çizgi roman okurken arada sıkıldığınız zamanlar ciddi hikayelerden arada keyifli bir hikaye okumuş oluyorsunuz. Bence alınır. Teşekkürler.